Eylül nasıl?
O adam rahatsız ediyor mu hala onu?
Yo, yani bir sorun yok.
Gelsene.
Bak, bu kravatın aynısından çocukken bende de vardı.
Anneme gündeliğe gittiği evlerden birinde vermişlerdi. Çok severdim. En değerli şeyimdi biliyor musun? Her bayram takardım. Baksana, şuradaki palto da çok güzelmiş.
Hangisi?
Ortadaki.
Ya evet, çok güzelmiş. Bunlar 60'lar sanırım. Ya ben hep o yıllarda yaşamak istemişimdir biliyor musun?
Hadi gel alalım sana.
Hayır Gökhan, saçmalama, pahalıdır o.
Ya benim biraz param var. Tamam, son param ama olsun. Ya en kötü kiralarız. Birkaç gün giyer, ondan sonra çıkartırsın, olmaz mı? Ya ne olur. Hadi gel, almak istiyorum sana onu.
Dem aydınlandı sahneler, kapandı meyhaneler. O gözler bana bir baktı, bir yandı, bir söndü şehirler. O eller beni bir tuttu, durdu ırmaklar nehirler. Bir tutam sevdanı verdim, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem.
Bir tutam sevdanı verdem, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Dem ellerin tenime değer, hayat ne boşmuş meğer. Demdir o, bir tanemdir o. Dem söyle, sen de aşıksan eğer. Demdir acıma merhemdir o. Sen varsan yaşamak sana değer. Bir tutam sevdanı verdem, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdem, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Dem hadi gel yanıma, al beni kollarına. Şimdilik ayrıyız ama düştüm yine yollarına. Dem bir dokun tenime, değsin elin ellerime. Şimdilik ayrıyız ama yeter benim hasretime. Bir tutam sevdanı verdem, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem. Bir tutam sevdanı verdem, yaşamak sensin madem. Al beni çek götür uzaklara, aşk neymiş görsün alem.
Ya Gökhan, herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum.
Baksınlar. O kadar güzelsin ki. Yani onlar da haklı.
Hadi gel minibüse binelim.
Tamam. Ya beklesene Cemre. Minibüse binmeyeceğiz. Seni üstü açık arabayla gezdireceğim.
Nasıl?
Bekle. Alo. Koray nasılsın kardeşim? Eyvallah, eyvallah ben de iyiyim. Senden bir güzellik isteyeceğim ya. Senin şu atölyeye gelen üstü açık araba hala duruyor mu? Eyvallah. Tamamdır, bekle sen beni. Hadi görüşürüz.
Ne yapacağız?
Gideceğiz.
Gerçekten mi? <laughs> Dur şapkam düşecek.
Cemre!
Hayat çok güzel. Ya aylardır ilk defa bu kadar mutluyum. İlk defa nefes aldığımı hissediyorum.
Cemre! Benimle evlensene.
Ne?
Ya dur öyle hemen değil. Önce üniversiteni bitireceksin ondan sonra, tamam mı?
Olmaz. Birlikte çalışır, birlikte okuruz.
Bu evet mi demek yani? Dur. Gel bakalım.
Ya şapkamı takacağım.
Tak bakalım. Oh be! Oh! Biz evleniyoruz ulan! Duymayan kalmasın! Cemre!
Gökhan.
Ben Eylül'ü aradım ama
Onlar Serkan'la davete gittiler.
öyle bir şey.
İyi misin sen?
Cemre, ben polise gidip her şeyi anlatacağım.
Hayır Gökhan.
Cemre, bunun başka bir yolu yok, anlamıyor musun? Eğer ben bunu yapmazsam o Kemal denen it Eylül'ün peşini bırakmayacak. Kızın zaten derdi boynu aşmış. Bir de benim suçumu örtbas etmek için.
Gökhan sen suçlu falan değilsin. Defne'den borç aldın. Ya nereden bilecektin mücevherleri çalacağını?
Olsun. Sonuçta Defne de bana yardım etmek için başını belaya soktu. Ben bu yükün altında yaşayamam Cemre.
Her şey babam olacak karaktersizin yüzünden oldu. Bak Cemre, iyi dinle beni. Ben anneme söylemedim. Eğer bu gece beni tutuklarlarsa...
Hayır.
Cemre bir dakika beni dinle. Annem sana emanet, tamam mı?
Hayır, hayır Gökhan yapma ne olur gitme, hayır.
Ben kararımı verdim Cemre. Şimdi buradan gidip Defne ile konuşacağım. Ben buraya sana hoşça kal demeye geldim.
Gökhan. Gökhan ne olur gitme. Ne olur beni yalnız bırakma, gitme.
Cemre, öyle temelli gidiyormuşum gibi konuşma ne olur. Belki hapse atmazlar. Kendine iyi bak, olur mu?
Ya Gökhan gitme. Gökhan gitme. Ya Gökhan. Ya Gökhan gitme Gökhan.